Şimdi lise belgeseli skeci geliyor. Bakalım kimler yazmış. Kimler yazdı lan? Herkes yazmış işte diyor.
Kız anons gir, anons.
He, kapı önünde bekleme yapmayalım, arkalara ilerleyelim.
Otobüs değil ya, Allah Allah. Efendim burası biraz kalabalık da ondan öyle şey oldu. Sesler geliyor. Hastane yalan, hastane.
He, Selam Bey, üç aylık ömrünüz kalmış.
Allah seni belanı. Allah Allah! Eğitim yuvası burası ya. Ne yaptınız zannediyorsunuz?
Biz de bu yuvayı güzelleştirmek oluyoruz hocam.
Ana! Talebe! Peki ya sen Haydar? He? Sen vapurdayken karına evdeyim demedin mi? He? Lan biz yan yana değil miydik o vapurda? Cami gezmiş. Ne camisi, biz beraber balık ekmek yedik. O bile yalan.
Aha.
Aman efendim.
Elimden alamayacağım bir şey geldi. Sevgili arkadaşım Sude.
Hadi bakalım.
Malka mal bindiriyorsun anne, bu ne ya?
Ben dört aydır annemin evinde kalıyorum. İnanır mısınız? Geçen benim oğlum benden kağıt helva istedi. Alamadım ya.
Ev boş değil mi?
Boş boş gel.
Tamam.
Burası bizim evimiz.
Tamam.
Bak şimdi ben babaymışım.
He?
Sen de anneymişsin.
Evet.
Ben uyuyormuşum, beni uyandıracakmışsın, tamam mı?
Tamam hadi.
Etrafın sarıldı. Çabuk çık yoksa seni mermi manyağı yaparım.
Oğlum Mesut komiser gibi geziyor çocuk, beni uyarıyor.
Eh, io sono un bel ragazzo, io parlare sempre italiano, faccio lavorare, si ma sbarato tutti i camici, vanno tu su catessima macari masuka macarna la capusca.
Sen beni tanımadın herhalde. Aşk doktoruyum ben.
Aşk doktoru. Aa, Eros mu?
Aa, Eros bu mu?
Evet, Eros bu işte.
Allah Allah, hiç de Eros buymuş gibi durmuyor.
Güneş de böyle dönüyor işte bak. Bak böyle dönüyor.
Ya oğlum sen güneş olabilir misin ya? Burada güneş olacak biri varsa abi şuna bak ya. Sen güneşsin.
Tamam ben güneş.
He, dön. Dön etrafında.
Güneş dönmez lan güneş.
Kardeşim benim hatırıma bir dönsene ya.
Normalde dönmem senin hatırına.
Geçen gece dedi, sabaha karşı neredeydin dedi. Onu net biliyorsun sen. Anlat neydi?
Yok baba,
Söyle, söyle.
Maskeli korona partisindeydik.
Allah kahretmesin seni.
Kızım eğilsene. Allah kahretmesin seni lan.
Aa, bu abi kim?
Aa, o da bebek ayol. Ona da vur amcası, ona da vur.
Yok ya, ona vurmayayım şimdi. Büyüyünce hatırlar matırlar bana saldırır o şimdi.
Ee?
Ayrıca dayım da mafya.
İyi gidin onun yanında çalışın o zaman.
Yok içime sinmiyor böyle adam falan vuruyorlar. Kanmam ben göremiyorum. O yüzden buraya geldim ben.
Ben çocuğuma bütün hayatın gerçeklerini anlatırım hayatım.
Mermi! Neler öğrendim neler. Bir duysan aklın kötülüğü kaçar.
Ee, amirim ben söylemeyi unuttum. Ben de sağlıkçıyım.
Ya çok özür dilerim ya.
Sarıl lan sarıl.
Bu da sağlıkçıymış.
Lan dur ne yapıyorsun ya Allah'ını seversen.
He?
Vallahi
çok güzeldi ya. Çok güzel. Vallahi çok
Ne güzeldi lan ne güzeldi. Güzel olan ne ya?
Ne oluyor lan?
Ne demek ne oluyor? Gel derin su buraya. Terk ediyoruz bu evi derhal.
Yıllar yılları kovalar. İşte derslerdi, sunumlardı, dostluklardı, o duvardaki anlamsız ayak iziydi derken lisenin son günü gelir. Bu duruma en çok üzülen de arka sıradaki tayfa olur. Şimdi de karne günü inceliyoruz.
Hacca da mı gitmedi?
Gitmedim. Ne oluyor lan?
Aman Allah'ım benim babam bir münafık. Münafıksın baba, münafık! Argümanımı da alayım da.
Ver bana doğum günü çocuğu. Bugün benim de doğum günüm. Biraz paylaşımcı ol şu.
Bunu söylemeyecektim ama siz zorladınız. Lise mezunuyum.
Yani?
Ne yani işte? Lise mezunuyum. Etrafta yeterince zaten işsiz üniversite mezunu var. Ama ben lise mezunuyum.
Ha, anladım. Ee, senin e, branş ne? Bölüm neresi senin peki?
Hiroşeroşoroji.
Ha. Japon doktorum diyorsun yani. Öyle mi?
Japon balıklarına bak.
Geldim aşkım.
Ana bu kim lan?
Derin su. Biz okuldan kaçtık, evde de evcilik oynuyoruz. Hadi kız bana.
Yani Sema anlayacağım. Dönerse senindir, dönmezse senin olmamıştır.
Çok sağ ol Evo, çok güzel anlattın.
Lan ne oldu lan?
Evet, e, üstü başı kirli çocuk içeri girer. Gir lan.
Allah'ım dışarıda hep üstüme çamur, çimen, vişnem suyu, ruj, rimel, fondöten. Hmm, bu ne biçim evcilik oyunu böyle?
Şerefsiz ya. Yolda gelirken bütün arabaları arabalara çarptı. Bütün arabaların alarmı çaldı ya. Geri zekalı şişman pislik. He?
Siz neyi bekliyorsunuz ya?
Önemli bir yerden iş haberi bekliyorum.
Ev boş değil mi?
Boş boş gel.
Nasıl boş ya? İnsanlar bakıyor bize.
Onlar heykel heykel. Gel. Artist ya. Ara lan ara.
Alo! Teşkilatın numarasını ver bana.
Kızım sesin çok giyinik geliyor. Şu maskeyi çıkar ha. Ha güzel. Ne demek karantinadayım gelemem. Ben geleyim. Tamam. Önce jacuzziye gireriz sonra karantinaya gireriz olur. Tamam ben şırıngamı alıp geliyorum. Sana aşı yapacağım aşı. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay.
Kardeş güneş kendi etrafında dönmez.
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner. Hayır.
Güneş kendi etrafında döner.
Güneş hem kendi etrafında döner hem dünyanın etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Ya online derse giriyorum. Sekiz kere yedi diye soruyor hoca. elli diyorum, a böyle kalıyorum. elli dört diyemiyorum anne.
Lan elli dört desen de kalırsın salak.
Niye?
elli altı çünkü.
Oo, kuzenim ne yapıyorsun Kinyas?
Seni gördüm iyice kötü oldum Erdo. Ne oldu? Her şeyi elimden almaya mı geldin?
Ay anam ne çirkin bebek bu be.
Bak elimden aldı bile. Çirkinliği mi elimden aldı?
Aslında ben buraya iş için gelmedim. Ben buraya ısınmaya geldim.
Nevzat adam ısınmaya gelmiş. Kovdun mu adamı? Ne kadar vicdansızsın ya.
Ya yok yok kızmayın. O haklı. Ben pis, ben bok. Benim ne işim var plazada?
Lan oğlum biz halı sahadan geliyoruz ya.
Halı sahada mı yaptınız?
Oğlum mal mısın sen? Toparlan kendine gel ya. Ne yapmış olabilir halı sahada?
Ver kimliğini ver.
Kim? Olmaz.
Gevşeye bak ya. Ya güzel güzel verirsin ya da merkeze götürürüz, biz almasını biliriz.
Veremem. Bak şimdi Sema.
Gel. Bak şimdi bak.
Bak bura güneş. Tamam, bura dünya. Tamam. Ama böyle böyle dolanıyor, geliyor buraya, buraya yaz. Tamam. Bu böyle döndüğünde buradan uzaklaşıyor, şura kış. Hmm, ne kadar garip bir cips bu.
Aa oğlum başka cips yeme. Bak bu barbunyalı fırında tandırda pişirilmiş yeni ve cips cipsinden ye.
Yılbaşı ne?
Yılbaşı yeni yılın ilk günü oluyor kanka. Ne oluyor biliyor musun? Hatta şarkısı bile var ona özel lan. Yılbaşına.
Bu kadar mı şarkısı?
Ha.
Ha, güzelmiş.
Allah bizi bu sesten sakınsın. O neydi?
Ne oluyor burada? Sen kimsin?
İş görüşmesine geldim.
Hani iş görüşmesi olmayacaktı?
Olmayacak.
Bu niye burada o zaman?
Kendi geldi.
Ben de kendim geldim. Allah'ım sana şükürler olsun. Ben neler geldi aklıma baba.
Ne geldi lan aklına?
Yok bir şey gelmedi ya.
Sen bak bakalım orada var mı bir şey?
Tövbe tövbe. Ben burada bir bok göremiyorum amirim.
Burada burada bende.
Ha.
Ulan boku bokuna geldik ya.
Beyler üçlü priz var mı?
O senin yanında ne arıyor lan?
Kanka biri sorar da bir örnek vermek gerekirse diye ben taşıyorum yanımda.
Bunun fişini taktın mı her şey çözülecek.
Ay vur, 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 sık, sık bir şey yap. Bir şey yap. Lan su sıkma gerizekalı. Bir şeyle vur, bir şeyle vur. Vur bir şey. Selam iyi misin? Selam.
Onunla vurma lan onunla.
Oyuncakların nerede? Oynayalım hadi.
He arkadaşlar benim hepsi topusu iki tane oyuncağım var. Ne yaparım? İkisini size vereyim, siz mi oynayın? Olmazsa öyle yapalım. Bende de bir defa kullanılmış tıraş bıçağı var. Ama yüzüne sürme abi.
İkram etmemize gerek yok değil mi?
Yok yok. Neli o? Yeni mi çıktı o? Ne?
Yo, her zamankinden işte yağlı patates cipsi.
Ha, ulan hiç yemedim ondan. Nasıl yeniyor? Isırılıyor mu?
İki teneffüs önce bütün cipslerimizi yedin zaten ya. Şuraya bak, sivilcesini bile çıkarmışsın.
Ha. O diğer cipsten ya, o bundan olmadı ki.
Ben Covid servisinde çalışıyorum da. Sarıldık ya az önce hani.
Ne? Sen maaşı yatmayacak mı?
Yo, maaş yatıyor. Ben çatır çutur her ay yiyorum. Sana seni kandırıyorum. Yalan söylüyorum.
Arkadaşlar bir şey rica edebilir miyim? Bir Eldo'ya bakın, bir bana bakın. Hangimiz daha çirkin?
Çok zor soru kanka. Şimdi kimi söylesem diğerine ayıp olacak gibi.
Sen ne diyorsun Çınar'ım?
Kanka bir yap kendine, bir çirkin yap bakayım bir. Aa, çok güzel çirkin yaptın ya.
Oğlum daha bir şey yapmadım ki. Hazırlanıyordum lan.
I'm sorry got you. Kanı kanı mutlunu mutlu fakke. Bunu sonra konuşuruz. <laughs> Herkes beni arıyor ama ben buraya geldim.
Neden?
Ee, biz sizi ararız dediler.
Bununla oynayın daha keyifli oluyor ha. Vallahi.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun senden.
Oğlum kimsenin karşısında bu kadar eğilme.
Bu kadarı bir tek senin karşında oluyor be abi. Hadi eyvallah.
Ee, baban sıçtı, jingle'ı gir.
Sıçtıysa mister Nasıl temizler anne.
Jingle'ı gir salak.
Mister Nasıl nasıl? Ellerim oldu nasıl? Yere döktüm kısır. Dinlerim hep fasıl. Mister Nasıl nasıl?
Çok güzel bir jingle. Evet, bravo. Tebrik ederim. Evet, e, anlamıyorlar ya.
Ya ben de anlamıyorum amirim ya.
Sen neyi anlamıyorsun ya?
Ya ben yasakları anlıyorum. Yasakları anlamayan insanları anlamıyorum.
Nasıl yani?
Ya şimdi yasaklar belli.
Evet.
Sabah ondan akşam ona kadar kırk beş yaş üstü paket servisine çıkması yasak.
Hatta o senin çok sevdiğin çikolata bitse de böyle tadı damağında kalıyor ya. Onun gibi düşün.
Dedemin tadı senin damağında mı kaldı?
<laughs> Yok.
Ya siz, siz beni özlediniz mi siz? Siz beni özle, öz, özlediniz, özle, özlediniz mi siz beni? Sen, sen özledin mi sen beni?
Gel vur gel, gel vur, vur.
Ne oldu Çınar? Senin popon nasır mı bağladı hissetmiyorsun?
Ben artık çift kat sızdırmayan dayanıklı bez kullanıyorum. Bokfix.
Merhabalar.
Bravo Batuhan, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ben buradaki ilk defa sunuma çıktım.
Abiler, yanlış anlamazsanız dilenci değilim. Topumuz patladı. Varsa bir liranızı alabilir miyim?
Benim üstümde hiç nakit yok ya. Sizde var mı?
Allah Allah. Oğlum bir sevap işleyeceksin, onu da bizden alıyorsun al ya.
Ya sen emin misin bu bizim çocuğumuz mu ya?
Bilmiyorum.
Allah bizden böyle bir sığır çıkamaz çünkü.
Sarı da.
Sarı çocuk ya. Küçükken de sarıydı. Sarı şimdi değişir dedik, hala sarı.
Boş ver bak şunun bilgisayarına.
Ya, ya bizim kaç tane babamız var ya? Büyük baba, Noel baba, Manuş baba, Köksal baba. Tadım kaçtı ya.
Yavrum, e, Sevim'den, e, Sevim'e benim için de başsağlığı dile olur mu?
Başsağlığı ne?
Ee, baş, başsağlığı, ne başsağlığı?
Tamam, tamam.
Yazıklar olsun anne sana, yazıklar olsun.
Ayşegül!
Aysun teyze. Ne? Helal olsun Aysun teyze.
Ya niye ne oluyor delirttiniz?
Beyler selam.
Selam. Selam kanka. Kim o?
Kız arkadaşım.
Selam.
Aa, benim hiç kız arkadaşım olmadı biliyor musun? Nasıl tutuyorsun elinden böyle mi?
He.
Nasıl öpüyorsun böyle mi?
Lan oğlum.
Ya baba şu laptopu ne zaman değiştireceğiz ya?
Oğlum ma maaş yatsın değiştireceğiz ya.
Altı ay oldu.
Allah Allah, altı aydır maaş vermiyorlar. Ne yapabilirim?
Sana inandım hacı abi.
Evet.
Ay. Ay kim gelmiş, kim gelmiş? Kim gelmiş, kim gelmiş? Ay kim gelmiş?
Ben de dayı oluyormuşum.
O zaman ben de yenge.
Bu kim ya?
Derin su sevgilim. Ölene kadar seni bekleyecek halim yoktu Ceren.
Abi susun.
Ne öğrendin kanki, ne öğrendin?
Yok oğlum ya.
Tamam. Pamuk pamuk.
Ne pamuğu ya? Ne pamuğu? Pamuk.
Çiğ köfte ne alaka lan? Ne oluyor?
Şekergile verelim hocam, emcüklersiniz.
Oğlum şekergile mi getirdiniz okula lan? Oğlum okul burası okul ya. Çıkın bir de masanın üstünde de beni. Masanın üstünde çık tepin. Allah Allah. Eğitim yuvası burası ya. Ne yaptınız zannediyorsunuz?
Ya şimdi benim bilgisayar yalan oldu ha. Gerçi zaten yalanmış annem. Benim babam hem münafık hem de yalanmış. Yalansın. Yalan!
Bu kim ya? Anne, anne!
Anne!
Ay çocuklar anne dedi. Anne dedi.
Vallahi anne dediler bir de aynı anda. Annem.
Ya sevinmeyin ya sevinmeyin. Bunun tipini göre herkes anne diye bağırıyor zaten korkudan.
Sen okulda değil misin?
Değilim anne. Babamın naaşının başındayım.
Gel derin su gel, babama bir Fatiha üç İhlas okuyalım.
Hocam siz de ister misiniz?
Acınızı paylaşmak isterseniz hocam size de vereyim bir tane. Güzel yapmış mı lan? Hocam bir tadın Allah aşkına bir bakın ne olursunuz ya. Hop.
Bu çiğ köfte çok güzelmiş kardeş.
Anneanne.
He.
Babam demedim artık o adamın adı burada anılmayacak diye.
Ne? Ne?
Yok artık o. Yok. Gitti yok.
Anlamadım.